Burada.
İyi akşamlar. Silivri İlçe Emniyet Polis Memuru Ahmet. Bir olaya geldik de boğulma vakasıyla alakalı.
Acil. Ahmet acil.
Acil, acil buraya bir ambulans talep edeceksin bulunduğum noktaya.
Boşnak Bahçe'yi söyle. Evren biraz acele et.
Marina Caddesi, Marina Caddesi'nin diğer tarafı.
Gözler oynuyor.
Olta restoranın
Nefes alıyor bu ya. Çeksek mi ya?
Hüseyin Tufan değil abi.
Abi.
Sahil kısmı.
Geliyor.
Çekemez mi?
Geldi, geldi abi. Onlar daha iyi çekerler.
Gel şef gel.
Burada.
He. Gözleri oynuyor bunun.
Erkan abi.
Tamam abi, direkt şu an ulaşan acil ekip.
Burada.
Burada.
Burası abi
Gel abi bana doğru gel.
Şef burada burada.
Işığa doğru.
Burada.
Burada.
Fatih Mahallesi tarafına bağlı da abi. Şey yapalım ya.
Gözleri oynuyor.
Siz buraya ekip yönlendirdiğiniz vakit şey yapalım ya.
Acaba sudan mı ki?
Buradan ben arkadaşlar
Bilmiyorum ki.
Ya ağzı da oynadı ama.
bu numaradan bana ulaşsınlar.
Değil. Su değil, canlı.
Canlı mı?
Tamam, bekliyoruz biz orada.
Evet.
Alalım abi.
Alalım mı?
Allah abi. Bir saniye.
Gel. Gel.
Canlı canlı canlı.
Allah dur nefes.
Yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Oo, çok şükür ya.
Hadi abi.
Gel.
Çok şükür.
Gel. Gel.
83 152 merkez.
Abi.
Sen bir tut hocam, ben bir panikle çıkarım geliyorum.
Geliyorum abi.
Evet.
O biraz baygın şimdi abi.
Bir dakika, bir solunum yapın, solunum.
Ben
Sahil güvenlik ekipleri ve Silivri İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis
abi ayaklarına
Baygın şekilde
ekipleri yaklaşık
ayaklarına
Buraya kaya falan
2 saattir denizde aranan
kontrollerimizi yapıyoruz.
Ahmet.
16 yaşındaki Suriyeli genç kız şu
Hanımefendi kendinde ya.
Ya Allah.
an bulundu.
Ahmet tut. Tuttum abi. Geriye doğru.
Dur abi.
Polis ekipleri tarafından
Tamam abi.
Dikkat dikkat.
karaya çıkartılıyor.
Arkana doğru git.
Dur abi.
83 152 merkez anlaşıldı efendim.
Dur abi bir dakika.
Ahmet yavaş.
Tamam abi.
Ahmet dur.
Önünüze.
Elimden kayıyor.
Tamam.
Şu arkanıza hemen suya. Hocam arka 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 suya
Şuradaki yerim.
Aman kafasına dikkat et.
yatın, bir şey olmaz.
Tamam abi.
Erkan abi GoPro vereyim mi?
Abi.
Evet.
Kızım kendine gel yavrum.
Tamam kendine geldi.
Kendine gel yavrum.
Alo.
Judy.
Aç gözünü kızım hadi.
Judy. Judy.
Aç kızım gözünü.
Şu an beyefendi.
Açık açık kendinde bir şey yok. Tamam Allah aşkına.
Elinize sağlık.
Üşüyor mu?
Olta. Tamam, olta balık.
Üstüne bir şey götüremez miyiz ya?
Yok yok, olta.
Buraya.
Judy.
Olta Balık Restoran'ın önündeki sahil bandından gelecek. Olta Balık Restoran'ın
Judy.
Komutanım biz ne yapıyoruz?
sahil bandından gelecek.
Kendine misin? Judy.
Kumsal alanı doğru. Şu an kurtardığımız bayan şahıs yaşıyor.
Efendim?
Biraz acil olur.